Ee, hoş geldiniz. Tabii benim için şimdi burada olmak çok, e, gerçekten çok farklı. Çünkü e, Tepecik'te, Karabağlar'da Çetin abi çok iyi bilir, gece yarılarına kadar Yeni Asır'da manşet değiştirmek için çalışırdık. Polis karakollarının önünde Enis bahsetti az önce, çok e, haber bekledik. Tırnak içinde çok güzel cinayetler olurdu. Ee, dolayısıyla gerçekten e, burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Ben Enis çok güzel anlattı her şeyi. Biraz burayla ilgili e, birkaç şey söylemek istiyorum. Zaten sonra soru cevap yaparsınız. Ama rekabeti hep sevdik. Ben rekabete çok inanıyorum ki elbette sizler de inanıyorsunuz. O kadar rekabet ediyorduk ki o yıllarda sevgili kardeşim Mustafa Balbay, Hakan Tartan, Nebil Özgen Türk, ben ayrı gazetelerdeyiz. Fakat İzmir'de de en yüksekteki kişi valiyle belediye başkanı. Yani ya Burhan Özfatura, Güngör Bayrak'a bir laf edecek, ya da fuarda bir şey olacak ya da bir cinayet olacak. Bundan çok sıkıldık. Her birimizin hayalleri var. Kimimiz Uğur Mumcu olmak istiyor, kimimiz başka biri olmak istiyor ve Ankara'ya gitmek istiyoruz. Ve bu arada da birbirimizle devamlı gırgır geçiyoruz. Mesela telefon açıyoruz, toplanıyoruz bir yerde. İşte biz toplanıyoruz, Mustafa'yı arıyoruz. Diyoruz ki işte Mustafa'ya e, bir kız buluyoruz. O kız sekreter gibi, bakanın sekreteri gibi Mustafa'yı arıyor. Falanca bakan sizi arıyor diye. Birimiz konuşuyoruz. Bu on dakika sonra tabii titreyen bir Mustafa heyecandan <laughs> bakandan demeç aldım diye sonra hep beraber gülüyoruz. Şimdi bugünler tabii geçti ama ben bir gün e, sevgili Güngör Bengi'ye, e, Erol Yaraş çok iyi hatırlayacak, orada burada görüyorum birçok isimler. Dedim ki ben Ankara'ya gideceğim abi. Niye dedi? Ben dedim burada artık daha fazla bir şey yapamıyorum. Sıkıldım. Yani ve e, otobüse atladım bir sabah gittim rahmetli Muammer Yaşar Bostancı. Sabahleyin büroya girdim, dedim ben Ankara'da çalışacağım. Dedi ki senden Ankara gazetecisi olmaz. <laughs> Aynen geri döndüm otobüsle ben. Yıllar sonra Hürriyet'e Ankara temsilcisi oldum. Sevgili Enis'le birlikte çalıştık. Oradan İstanbul, rekabet. Şimdi bugün buradayız. Çok güzel bir şekilde özetledi Enis. Biz global çağın yazı işleri masasından yayın masasına geçişini gerçekleştirdik ki ben bundan gurur duyuyorum. Bunu ben internetin başındayken Enis'le sürekli konuşuyorduk. Yapar mıyız, yapamaz mıyız diye. Sevgili Enis gerçekten iyi bir kaptanlık yaptı. Hadi yürüyelim arkadaşlar dedi ve biz dijital çağa uygun bir yayın masası oluşturduk. Şu anda Hürriyet'i yurt dışında ve yurt içinde ve bölgelerde o yayın masasından götürüyoruz. Ben Ee, biraz fazla gaza bastım. Rekabeti çok sevdiğim için Enis dedi ki sen rekabeti çok seviyorsun, git biraz da Avrupa'da rekabet et. Şimdi Avrupa gazeteleriyle rekabet etmek için Hürriyet'in yurt dışı yayınlarıyla uğraşıyorum ve daha çok oradayım. Ee, ben bu tarzın ilk defa dünyada denendiğini açıkça söyleyebilirim. Çok gezdik. İnşallah başarılı oluyoruz. Ee, ben burada olduğumdan dolayı gerçekten çok mutluyum ve çok heyecanlıyım. Hoş bulduk ve hoş geldiniz.